Yeni bölümünde yaşanan sorunlardan sonra en son Gözde'nin tekrar konağa gelmesiyle işler karma karışık bir hale gelecek. Çünkü Gözde artık konaktan gitmek istemeyecek ve bu da ilk başlarda Songül'ün hoşuna gitmeyecek. Fakat sonradan Zeynep ile Halil'i ayırmak için Songül Gözde'yi kullanacak. Zeynep ise en son Halil'in kendisi için yaptıklarını asla unutmayacak ve artık Halil'le hayatına yeni bir başlangıç yapmak için elinden geleni yapacak. Fakat her ne kadar Zeynep ile Halil Sadık'tan kurtulsalar da bu kez Gözde başlarına bela olacak. Çünkü Gözde artık Zeynep'i iyice kıskanmaya başlayacak. Ve Zeynep her ne kadar Gözde ile konuşup konaktan ne zaman gideceğini sorsa da Gözde'nin gitmeye niyeti olmayacak. Ve yeni bölümlerde artık Gözde tekrar Halil'i elde edebilmek için elinden geleni yapacak. Zeynep ise artık Halil'in kendisini ne kadar sevdiğini bildiği için Halil'i kimseye bırakmamak için artık onun için elinden geleni yapıp her zaman kendisinin yanında kalmasını isteyecek. Çünkü Halil'in kendisi için canını hiçe saydığını kendi gözleriyle görecek. Ve Zeynep ile Halil her ne kadar evliliklerinin gerçek olması için elinden geleni yapsa da bu kez Gözde'nin konağa gelmesiyle işler yer değiştirmeye başlayacak. Çünkü Gözde artık Halil'e daha yakın olmaya başlayacak ve bu da Zeynep'in gözünden asla kaçmayacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.